Mustafa, ne yapıyorsun? Mustafa okuldan geldi. Burada oturup kaldı. Çok yoruldu değil mi Mustafa?
Evet.
Okulda hangi dersler vardı bugün Mustafa?
Sınav vardı. Matematik
Sınavınız vardı. Matematik var mıydı?
Vardı.
Türkçe?
Yoktu.
Fen bilimleri?
Vardı.
İngilizce?
Pazartesi günü.
Pazartesi günü mü İngilizce dersiniz? En çok hangi dersi seviyorsun Mustafa?
Birden sıralayayım mı?
Sırala hadi bakalım.
1 matematik. 2 fen.
Evet.
3 Türkçe.
Türkçe.
4 hayat.
Hayat bilgisi.
5 ne müzik. Yok ya, yanlış sıraladım. 1 müzik, 2 matematik, 3 hayat bilgisi. Hangi dersler kaldı?
İngilizce, fen.
4 fen, 5 İngilizce.
Bence sen bütün dersleri seviyorsun. Bence seviyorsun. Bana burada şaka yapma Mustafa.
Bir ders söyleyeyim mi?
Söyle.
Neydi onun ismi ya?
Hayat bilgisi. Hayat bilgisi dersi biraz daha okumaya dayalı olduğu için Mustafa okumayı pek sevmiyor sanki. Değil mi? Hadi o zaman gel benimle.
Öyle okuma derken bir şeyleri okumak anlamında, öyle okumamak anlamında değil.
Aynen. Hadi o zaman gel benimle eve gidelim, üzerimizi değiştirelim.
Hep diken var içeride de.
Hadi gidelim.
Okuldan gelirken Ada sana bir şey söyledi mi?
Yok.
Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Nereye?
Sana çok istediğin o montu almaya gidiyoruz. Evet. Mustafa. <laughs> Hadi koş hazırlan. Üzerini değiş hemen. Elini yüzünü yıka. Hemen hemen mutluluğa bakın ya. Gel buraya bir gel. Gel. Koş koş koş. Mutlu oldun mu?
Evet.
Adaya ben söyleme demiştim. Sürpriz yapalım demiştim. O da söylememiş sana. Mutlu oldun mu?
Evet.
Kapat. Evet, Mustafa üstünü giydi bile. Şimdi biz birazdan yola çıkıyoruz. Mustafa'nın o istediği çok güzel montu alacağız. Geçen gün alamamıştık çünkü yaşı yoktu. Değil mi? Mustafa bize bayağı bir küsmüştü.
Evet.
Şimdi gideceğiz, bakacağız tekrar. Bu sefer alacağız galiba.
Bir daha da bisiklet sözü verdi.
Evet, bir de bisiklet sözü almıştı Mustafa. Hadi Mustafa montunu giy, koş. Gidiyoruz.
Monta gerek yok ya. Ben
Olmaz anneciğim, hava buz gibi. Koş hadi montunu giy.
Donuyorum ben, donuyorum.
Sen koşarak gelmişsin ya okuldan, o yüzden öyle olmuş. Hadi koş montunu giy. Ne yapıyorsun? Şimdi evden çıktık, gidiyoruz biz. Mustafa çok mutlu. Yok anneciğim, istemem. Bir elinde sakız. Yolda hiç sakız çiğneye çiğneye gidiyor. Az kaldı yolumuz.
Dedik ya.
Bugün Mustafa'yı mutlu etme günü dedik.
Evet.
Mustafa'ya o montu alalım.
Evet.
Giysin, rahatlasın değil mi?
Evet.
Mutlu musun?
Çok.
Bu üzerindeki mont ne olacak Mustafa? Bunu da yeni almıştık.
Olsun.
Değişik giyecek artık değil mi?
Aa.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Mustafa, neye bakıyorsun sen? Mustafa yukarıdaki kocaman dondurma yakalamaya çalışıyor. Mustafa yok, oraya çıkma. Oraya çıkma anneciğim. Kocaman dondurmayı almaya çalışıyor Mustafa. Hadi gidiyoruz, gel. İn anneciğim, oraya çıkılmaz. Hadi gel. Mustafa'nın aklı bu dondurmada kaldı. Mustafa, o gerçek dondurma değil.
Olsun.
Hadi gel gidiyoruz.
Hadi gel gidelim.
Uzaklara gidelim.
İyi.
<laughs> Mustafa, şuradaki motorların en güzel hangisi? En güzel. Hangisi? Bence kırmızı olan, evet. Kırmızı olan çok güzel. Gel. Mustafa motorlar çok seviyor değil mi? Büyüyünce Mustafa bu motordan alacakmış herhalde. Evet Mustafa, geldik. Şimdi Mustafa heyecanla o montu alıp giymek istiyor. Hadi bakalım girelim. Hadi bakalım bul montu Mustafa.
Bilmiyorum ki nerede.
Neredeydi? Bilmiyor musun? Unuttun mu? Bence şu tarafta anneciğim, gel. Gel. Geç. Geç, Ada ablanı takip et.
Biliyorum ki.
Biliyor musun? Hani bilmiyordun.
Hatırladım hatırladım.
Çocuk reyonuna geldik.
Ay, ay.
Evet, montları bulduk.
12 13.
12-13 yaş. Bak bakalım monta. Mustafa bir denesin bakalım mont gelmiş mi? Kendi montunu da buraya asalım. Var mı da?
Nerede Mustafa?
Mustafa sen gel annem. Abla yaşını bulsun sana.
Nerede yazıyor ya?
İçinde yazıyor anneciğim.
Neresinde?
Bak orasında 9-10'u.
7 8. 90 olmaz.
Yine mi yok yoksa Mustafa?
11 12.
Aha, bulduk bu sefer.
12 13'tü bu.
11-12 bir dene bakalım.
Bu da olmazsa. Sana ya.
Dene bakalım. Olacak mı? Hadi 12-13'e de bak bakalım var mı? O yoksa 10-11 alacağız.
Hı. 11 12 verdim zaten.
11-12, 12-13'e bak bir de.
Oldu anne.
Birazcık önü dar gibi bunun. Bir dakika. Ona da bakalım.
Al 12.
12-13 bunu dene Mustafa.
Bu olmazsa yani.
Bu olur. Mont yere düştü. Şimdi bunu giy. Tutayım ben. Giy. İşte bu. Bu sefer bulduk. Yap bakalım önünü. Fermanı yap.
Anne çok büyük.
Büyük değil anneciğim, tam oldu.
Büyük. Tam oldu diyorsun, hiçbir şey olmadı diyorsun sen.
Bak, çok güzel oldu. Elini de cebine koy bakalım.
Anne bu çok büyük.
Değil anneciğim, tam şu diğer montunla aynı. Bir ayna bul bak bakalım hadi. Biz tekrar 10-11 yaş aldık. Mustafa bunu beğendi. Mustafa orayla oynama. Bakayım bir dön. Bir dön bakalım. Evet, sonunda istediği oldu Mustafa'nın, değil mi Mustafa?
Anne altına içinesini alacağız. Altına da bunu alacağız.
Yok artık Mustafa, bugünlük bu kadar yeterli. Montumuzu aldık. Şimdi biraz gezelim bakalım hadi. Mustafa, şu Spider-Man'li kulaklıkları gördün mü sen? Bir bak. Mustafa kocaman eldivenlere bakıyor.
Olmadı elime.
Olmadı mı o eldiven sana? Olur, sen giyemedin bence onu. O sana göre tam. Böyle. Böyle bir eldiven mi alsak Mustafa kışın sana? Ha?
Bilmiyorum. Olur. Şimdi alırız.
Şimdi değil. Biraz daha. Şöyle de güzel olabilir Mustafa.
Yok.
Bunu giymesi daha kolay olur.
Ama bunlar daha güzel.
İstersen bir tane Fenerbahçeli eldiven alalım sana. Montun Galatasaraylı.
Olmaz.
Fenerbahçeli eldiven alalım.
Olmaz.
Mustafa, şuradaki montları gördün mü? Aynı senin montundan.
Aha.
Aynısı.
Evet.
Aa, gördün mü?
Wow.
Galatasaraylı şapka. Bir giydirsene Ada.
Evet.
Çıkar ga. Evet. Giysene Mustafa.
Mustafa bozmadan giy. Nasıl giydin Mustafa? Şöyle katlı giyeceksin bunu. Ay çok yakıştı Mustafa. Bak bir bana. Wow, süper oldu. Montunla da takım oldu.
Evet.
İster misin böyle bir şey?
İstiyorum.
Mustafa, bu şapkayı bir giysene.
Yok.
Bir giy anneciğim, çok güzel, bir giy.
Yok.
Bir giysene. Çok yakışacak, bir giy. Şurasını kapattınız.
Küçük geldi.
Aa, küçük pandam benim. Çok güzel oldu. Beğenmedin mi? Bebek oldum birazcık. Şuradakini giydirelim Ada. Şunu deneyelim bir de. Benim bu ilgimi çekti. Hadi.
Bir şeye bakacağım bir saniye anne.
Mustafa bir de onu dene. Buraya gel Mustafa, bir deneyelim.
Buraya gel, şunu bir dene de.
Mustafa hep başka şeylere gidiyor. Dene bakalım nasıl olacak.
Kim de çıkıyor?
Aa, bu olmadı. Mustafa'nın kafasına küçücük geldi.
Evet.
Hadi gidelim, gel montumuzu ödeyelim. Birazcık da gezelim. Tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Ada ablan kırmızıyı çok beğenmişti ama almadın.
Hadi gidelim.
Alacaksın mı onu?
Evet.
Hani istemiyordun?
Alacağım.
İstiyor musun?
Alacağım alacağım.
Onu mu alalım? Emin misin?
Eminim.
Bakalım hadi biraz dolaşalım. Başka bir şey istersen karar değişebilir Mustafa'nın. Mustafa şunun güzelliğine bir bak.
Evet.
Şunun güzelliğine tutsana. Çok güzel. Göster.
Evet. Tık tık tık.
Mustafa yoruldun mu? Mustafa'nın kendi alacağı bitti. Ablası geziyor şimdi. Sıkıldı Mustafa. Buraya oturdu. Değil mi? Mustafa bir tane cüzdan istiyor bu sefer de onu bulamadık.
Evet.
Değil mi?
Kaldırmışlar. Para kazanamazlar. Biz ne yapalım?
Birkaç gün sonra yenisi gelecekmiş. O zaman tekrar geliriz. Önceki geldiğimizde mont dedin. Bunu aldık. Cüzdan diyorsun. Mustafa senle ne yapacağız biz?
Ne bileyim ben.
Ha? Çok mu yoruldun? Bak bana. Ha? Çok mu yoruldun? Hadi bakalım gel gidelim. Mustafa bay bay. Mustafa kendisi gidiyor şu an. Geri gelecek. Şu taraftan geri gel, tamam mı?
Mustafa geliyor. Mustafa ne oldu? Gittin geldin. Mustafa çok seviyor yürüyen merdivene binmeyi, değil mi?
Evet.
Hadi gel ödeyelim montunu, istemiyorsun galiba artık montu.
Biliyorum.
Hadi gel, oynama orayla, gel. Mustafa aldık mı montunu? Mustafa kendi montunu çantaya koydurdu böyle. Aldığımızı giydi. Yürü anneciğim. Evet artık gidiyoruz. Mustafa mutlu oldu mu? Bak bana be.
Evet.
Yürüyen merdivene bindi Mustafa şimdi tekrar. Artık gidiyoruz. Dikkat et anneciğim. Çok yakışıklı oldun ya. Bu mont çok yakıştı sana. Bir bak bana. Çok yakıştı. Mustafa biraz yoruldu, o yüzden keyifsiz duruyor. Mustafa dikkatlice. Hadi koş koş koş. <laughs> Evet ikimiz girdik. Ada kaldı.
Evet.
Dönen kapıdan geçtik. Ada kaldı.
Evet.
Mustafa, Adayı burada bırakıp gidelim mi?
Evet. Arkadaki.
Aa, gelmiş mi Ada hemen? Hadi gel gidiyoruz. Mustafa, çok mu yoruldun? Ama çok az kaldı evimize. Mustafa okulda yorulduğu için yol uzun geldi Mustafa'ya. Çok yorulmuş. Hadi gel bir markete girelim, ondan sonra gidiyoruz. Tamam mı anneciğim? Hadi gel. Elimi tut. Tabii ki baba olmayınca benim el tutuluyor Mustafa. Değil mi? Şimdi babası olsaydı hemen onun elini tutardı. Bak bana. Kime diyorum?
<laughs>
He? Kime diyorum ben?
Bana diyorsun.
Babanın elini tutuyordu. Ne oldu?
Ne bileyim ben.
Şimdi o yok. Benim elimi tutarsın tabii ki.
Evet.
Hadi gel. Evet, biz artık evimize geldik. Alışverişimizi de yaptık Mustafa. Tamam mı?
Hı hı.
Gönlün oldu mu anneciğim?
Ok.
Evet, hadi artık videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Mustafa'nın montunu beğenenler de like atsın.